Bakın neden size ısrarla müracaat yapın diyoruz Avrupalı. Çünkü EYT yasasının içine giriyorsanız, EYT yasasından yararlanıyorsanız iyi sıkı durun. Son dakika yaş aranmıyor. Yaş haddi yok. Yani erken emeklilik yasasında, EYT yasasında, emeklilikte yaşa takılan yasasında eğer sen 1991 tarihiyle 1999 tarihi arasında çocuk doğurduysan Avrupa'da, askerlik borçlanmasını sigorta öncesi 1991 ile 99'da Türkiye'de çalıştıysan veya Avrupa'da 1991 ile 99'da çalıştıysan yaş haddi yok. Ne demek oluyor? Demek ki az ödeyip yüksek maaş almanın formülü tekrar geri geliyor. O yüzden dosya açmalısınız. O yüzden ekranlarda görünen numaralardan bize hemen ulaşmalısınız. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Avrupalılar ya da Kıbrıs'ta yaşayan vatandaşlar, Türkiye'de yaşayan vatandaşlar, özellikle söylüyorum. EYT ile ilgili önemli bir dilekçe formu var. O formu doldurup Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat yapıyoruz. Yani siz sadece yurt dışı borçlanma formuyla gidip müracaat yaparsanız olmayacak.